Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Kiralık Aşk isimli dizi projeleri ile bir anda parlayan Elçin Sangu, sonraki süreçte yer aldığı dizilerde popülerliğini korudu. Ama kariyerinde iz bırakacak rolleri bulmakta zorlandı. Çarpışma dizisindeki Zeynep karakteriyle eleştiriler alan ama da yine de iyi bir başarı yakalayan Elçin Sangu, Kiralık Aşk dizisindeki popülerliğinin ardından oyunculuk yeteneklerini her geçen projelerde bir adım daha artırdı. Engin Altan Düzyatan ile birlikte çok başarılı bir sezon geçiren Elçin Sangu, yeteneklerinin ardından dram rolünde çok iyi olduğunu, birçok sahnelerde izleyicilerin duygularını yükselttiğini ortaya çıktı. Çöp Adam dizisi adeta Elçin Sangu adına yeniden kendisini kanıtlama, yeteneklerini ortaya koyma fırsatını verdi.